2002 yazının güneşli bir gününde 15 yaşındaki Kara Robinson, Güney Carolina'daki bir polis karakoluna girdi. Ellerinde kelepçeler, ayaklarında ipler vardı ve yüzünde derin bir korkunun izleri okunuyordu. Polisler, karşılarında duran bu genç kızı görünce şaşkınlıklarını gizleyemediler. Her şey 22 Haziran 2002'de başlamıştı. Kara, en yakın arkadaşı Heather'ın evine gitmişti. İki genç, güzel havanın tadını çıkarmak ve göle gitmek için plan yapmışlardı. Ancak Heather'ın duş almadan önce bahçedeki çiçekleri sulaması gerekiyordu. Kara, arkadaşı hazırlık yaparken bahçede onun yerine çiçeklerle ilgileniyordu. Tam o sırada bir aracın evin etrafında dolandığını fark etti. Araba birkaç kez aynı yerde dolaştıktan sonra sonunda evin önünde durdu. İçinden iyi giyimli, varlıklı bir adam indi. Adamın güven verici görünüşü Kara'nın dikkatini dağıtmış, onu temkinli davranmaktan alıkoymuştu. Adam, evde yetişkin biri olup olmadığını sordu. Kara, sadece kendisinin ve Heather'ın evde olduğunu söyledi. Adam, dergi dağıttığını ve bu dergileri evdeki bir yetişkine vermek istediğini belirtti. Ardından yavaşça Kara'ya doğru ilerlemeye başladı. Bu esnada gizlice elindeki tabancayı çıkardı ve Kara'yı tehdit etti. Kara, korkudan ne yapacağını bilemez halde adamın dediklerine boyun eğmek zorunda kaldı. Kısa bir süre sonra kendini adamın arabasında buldu. Adam, Kara'yı arka koltuktaki büyük bir plastik kabın içine oturttu. Sessiz kalmasını emrederek silahını gösterdi. Kara'nın başka bir seçeneği yoktu. Hayatta kalmak için adamın talimatlarına uymak zorundaydı. Araba ilerlerken Kara nereye gittiklerini anlamaya çalıştı. Yapılan dönüşleri ve yönleri aklında tutarak bir kaçış planı oluşturmaya çabalıyordu. Bir süre sonra araba durdu. Adam, Kara'nın ellerini kelepçeledi, ayaklarını ise iplerle bağladı ve onu evine taşıdı. Kara, evin içinde adamın ne kadar rahat davrandığını fark etti. Kapıyı bile kilitlememişti. Bu durum Kara'ya bir umut ışığı oldu. Adamın hareketlerinden onu fazla tehdit olarak görmediği belliydi. Tamam, diye düşündü Kara. Bu, kaçmam için bir fırsat olabilir. Evde dolaşırken gördüğü her şeyi aklında tutmaya çalıştı. Derken, adamın kullandığı bir ilaç kutusunu gördü ve doktorun ismini kafasına kazıdı. Adam, Kara'yı sakinleştirmeye çalışıyordu. Sürekli bir şeyler soruyor, verdiği cevapları not ediyordu. Bu sorular Kara'yı daha da korkutuyordu çünkü niyetinin ne olduğunu açıkça belli ediyordu. Cinsel istismar. Ve beklediği gibi çok geçmeden adam onu ikinci kattaki bir odaya götürdü. Orada Kara cinsel saldırıya uğradı. Bu korkunç anlarda Kara, hayatta kalabilmek için bir savunma mekanizması geliştirdi. Kendi kendine bu gerçek değil, sadece kötü bir rüya diyordu. Gerçeklerden kaçmak, yaşadığı travmayı biraz olsun hafifletmenin tek yoluydu. Adam, Kara'yı kontrol etmeye çalışıyordu. Onun kolayca iradesini kırabileceğini düşünüyordu ama Kara pes etmeye niyetli değildi.
Adamın her hareketini dikkatle izliyor, kaçmak için bir fırsat kolluyordu. Sahte kibarlığı, gerçek niyetlerini saklamıyordu. Kara, onun zayıflıklarını bulup durumu lehine çevirmesi gerektiğini biliyordu. Bir süre sonra adam, Kara'yı televizyonun karşısına oturttu. Haberlerde onun kaybolduğuna dair bir şey olmaması, adamın "Kimse seni aramıyor, seni özleyen yok" diyerek Kara'nın umudunu kırmaya çalışmasına yol açtı. Ancak bu sözler Kara'yı yıldırmadı. Aksine daha da kararlı hale getirdi. Bu savaşı tek başıma da olsa kazanacağım diye düşündü ve kaçış planını netleştirdi. Bir süre sonra adam, bir telefon görüşmesi yapması gerektiğini söyleyip Kara'yı tekrar plastik kutunun içine koydu. Kara, bu sırada adamın karısıyla konuştuğunu duydu. Adamın sesi değişmiş, adeta başka birine dönüşmüştü. Gece yarısı, adam uyurken Kara dişlerini kullanarak kelepçelerden kurtulmayı başardı. Ayaklarındaki ipleri çözdü ve sessizce yataktan kalktı. Aklında tek bir düşünce vardı: hayatta kalmak ve özgürlüğüne kavuşmak. Kapının çevresindeki eşyaları dikkatlice hareket ettirerek kapıyı açtı. Hızla dışarı fırladı ve "Yardım edin" diye bağırarak koşmaya başladı. Korkuya rağmen içindeki umut onu durmadan koşmaya itti. Bir süre sonra yoldan geçen bir baba ve oğul onu fark etti. Kara'ya yardım edip onu en yakın polis karakoluna götürdüler. Kara, yaşadıklarını titreyerek polislere anlattı. Onun ifadesiyle polis hızla harekete geçti ve adamın evini tespit etti. Ancak adam çoktan kaçmıştı. Yine de evde yapılan aramalar adamın yalnızca bir kaçırıcı olmadığını ortaya çıkardı. Adam aynı zamanda bir seri katildi. Evde gelecekteki kurbanlara dair detaylı planlar ve daha önce kaçırılmış kızlarla ilgili bilgiler bulundu. Kara'nın verdiği ayrıntılar, polisin adamı yakalaması ve geçmişte işlediği korkunç suçları açığa çıkarması için kritik bir rol oynadı. Richard Mark Evonitz, geçmişte işlediği korkunç suçlarla tanınıyordu. Polisin evde bulduğu deliller, başka kızların kaçırılıp öldürülmesiyle ilgili karanlık bir gerçeği ortaya çıkardı. Özellikle 1996'da Sofia Silva'nın ve 1997'de Christine ile Katie Lisk adlı kız kardeşlerin cinayetleri Evonitz ile doğrudan bağlantılıydı. Bu cinayetler yıllardır çözülememişti ancak şimdi polis elinde güçlü kanıtlar olduğunu biliyordu. Evde bulunan bulgular sadece dava için değil, kayıp kızların aileleri için de yıllardır beklenen bir umut ışığı oldu. Kara'nın cesareti sadece kendi hayatını değil, başkalarının adalet arayışını da mümkün kılmıştı. Polis, bu kez Evonitz'i adaletin önüne çıkarmak için kararlıydı. Günler süren aramalardan sonra Richard Mark Evonitz'in izine Florida'da rastlandı. Polis, onu yakalamayı başardı. Ancak Evonitz kaçmaya çalışırken arabasında kendi hayatına son verdi. Bu trajik son, Kara'nın ve polisin aklındaki birçok sorunun cevapsız kalmasına neden oldu. Yine de Evonitz'in başka kurbanlarla da bağlantılı olduğu artık kesinleşmişti.
Yıllardır çözülmemiş cinayetlerin ardındaki isim olduğu ortaya çıktı. Onun ölümü, işlediği korkunç suçların tüm detaylarını aydınlatmaya yetmese de, Kara'nın hayatta kalışı bu karanlık hikayede umut veren bir ışık oldu. Kara, sadece kendi yaşamı için değil, adaletin yerini bulması adına da büyük bir mücadele vermişti. Kara, yaşadığı o korkunç olaydan sağ çıkmayı başardı ve zor durumda olan insanlar için bir kahramana dönüştü. Hayata tutundu, liseden mezun oldu ve sonunda polis oldu. Şimdi evli, iki çocuğu var ve yaşadıklarını sosyal medyada, özellikle TikTok'ta insanlarla paylaşıyor. Hikayesini anlatarak zor zamanlarda nasıl ayakta kalınabileceğini gösteriyor ve farkındalık yaratmaya çalışıyor. Amacı, yaşadığı o kötü günleri başkaları için bir ders haline getirmek ve zor durumda olanlara umut olmak. Kara'nın hikayesi, en karanlık anlarda bile umudu kaybetmemenin ve soğukkanlı kalmanın önemini göstermekte. Cesareti ve kararlılığı, zor durumdaki insanlara ilham kaynağı olmanın ne kadar değerli olduğunu kanıtlar nitelikte. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve henüz abone olmadıysanız abone olarak destek olmayı unutmayın.